Değerli milletvekilleri, görüşmelere başlamadan önce birkaç konudaki düşüncelerimi genel kurula paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının ve sonsuzluğa uğurlayışımızın seksen altıncı yılında saygı ve özlemle andık. Ben de bir kez daha sadece yaşadığı döneme değil, bugüne ve yarınlara da ışık tutan devrimleriyle her daim yüreğimizde olacak Sayın Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını saygı, minnetle anıyor ve şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Bu cümleden yola çıkarak dün İzmir Selçuk'ta beş çocuğun evde tek başına derin yoksullukla mücadele eden annesinin olmadığı bir süreçte yanarak can vermeleri hepimizin, tüm toplumun yüreklerinde derin bir acı ve öfke bıraktı. Değerli arkadaşlar, sayın milletvekilleri, Plan Bütçe Komisyonu'nda iki bin yirmi beş yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi görüşmeleri sırasında meydana gelen bu vahim olay, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bu konuda üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmesi gerekliliğini bir kez daha hatırlattı. Çocukların yaşam hakkı, beslenme hakkı, barınma, barınma hakkı en temel insan haklarından birisidir. O nedenle görüşmeleri devam etmekte olan iki bin yirmi beş Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifinde çocuklara özgü bir bütçenin tahsis edilmesi ve açlıkla, derin yoksullukla mücadele eden yurttaşlarımızın ve çocukların yaşam hakkı, beslenme hakkı ve barınma hakkının bu bütçeyle mutlaka sağlanması gerektiğini bir kez daha ifade ediyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı olarak kaybettiğimiz, yaşamdan koparılan beş çocuğumuz için Allah'tan rahmet, tüm aileye, acılı aileye de bu kürsüden başsağlığı diliyoruz.